Haydi hayvanseverler, kalpleriniz erimeye hazır olsun. Bugün pandaların o gizemli ve kesinlikle sevimli hayatlarına dalıyorum. Hepimizin sarılmak istediği o siyah beyaz yumurcaklara. Peki, o nazik gözlerin arkasında neler oluyor gerçekten? Öncelikle pandalar sadece sevimli yüzlerden çok daha fazlası. Vahşi doğada onlar adeta bambu gurmesidirler. Günde on sekiz kiloya kadar bambu yiyebilirler. O kadar salata yediğinizi düşünsenize. Ama işte eğlenceli bir bilgi. Ayı olmalarına rağmen pandalar aslında süper utangaçtırlar. Zamanlarının çoğunu yalnız geçirirler. Çin'deki sisli ormanları keşfeder, ağaçlara tırmanır ve sadece takılırlar. O kadar bambu yedikleri için süper enerjik olacaklarını düşünürsünüz, değil mi? Hayır. Pandalar güzel bir şekerlemeyi severler. Hatta bir sonraki atıştırmalık saldırıları için şarj olmak üzere saatlerce uyuyabilirler. Ve şuna bakın, panda anneleri hayvanlar aleminin en fedakar annelerinden bazılarıdır. Kör ve çaresiz doğan minicik pembe yavrularını kucaklayarak onlara gece gündüz bakarlar. Tembel şöhretlerine rağmen pandalar kalben oyuncudur. Genç yavrular yuvarlanır ve güreşir, tepelerden aşağı yuvarlanarak her anın tadını çıkarırlar. Sadece kendileri olmalarını izlerken gülümsememek imkansız. Ama hayat sadece eğlence ve oyundan ibaret değil. Pandalar tehlike altında ve her vahşi panda çok değerli. Bu yüzden bir dahaki sefere bir pandanın sakarca yuvarlandığı bir video gördüğünüzde unutmayın, bu anlar nadir ve güzeldir. Onları korumak için üzerimize düşeni yapalım. Böylece gelecek nesiller de bizim gibi aşık olabilir.